Tam önümüzde bak. Teknenin çok yakınında. Dibimizdeler. Abi ben bunların yanına dalarım. Gel gel. Geçtiğimiz aylarda birçok keşfe imza attım. Dünyanın en zor görülen hayvanı olan kar leoparını görüntüledim. Dünyanın en tehlikeli ve en vahşi hayvanı olan komodo ejderiyle de yan yana geldim. Dünyanın en büyük primatı olan dağ goriline ise bir yolculuk yaptım. Hatta saldırıya bile uğradım. Şimdi ise hedefim dünyanın en büyük balığı, yani balina köpek balığı. Bu hayvan bir insan boyunun neredeyse 10 katına ulaşabilen devasa ölçülere sahip. Günümüzde dünyada yaşayan en büyük balık unvanını taşıyor. Tarih boyunca ondan daha büyük olduğu bilinen tek balık milyonlarca yıl önce yok olmuş efsanevi megalodondur. Yaşayan köpek balıklarına kıyasla baktığımızda ise ciddi bir fark vardır. Çekiç başlı köpek balığı 350 kilo, kaplan köpek balığı 500 kilo, büyük beyaz köpek balığı 1 ton 800 kilo, balina köpek balığı ise 25 tona kadar ulaşabiliyor.
Profesör Doktor Ahmet Karataş, balina köpek balığı 500'den fazla köpek balığı içinde ve 37 binin üzerindeki bütün balıkların içindeki en büyük balık türü. Bazıları mavi balinayı da gösterse de bu bilgi yanlıştı. Balinalar memeli hayvanlar grubundan olduğu için balina köpek balığı onlarla kıyaslanamayacak şekilde balıkların içindeki en büyük tür.
Balina köpek balığı ağzını açıyor ve saatte yaklaşık 300 bin ila 600 bin litre suyu süzerek ilerliyor. Yani birkaç saat içinde bir yüzme havuzunu dolduracak kadar suyu filtreleyebiliyor. Bu suyun içinde planktonlar, balık yumurtaları ve larvalar var. Yoğun beslenme anlarında milyonlarca mikroskobik canlıyı süzerek besleniyor. Bu yüzden o dünyanın en büyük balığı olmasının ötesinde okyanus ekosistemi için en faydalı devlerden biri.
Korunması gereken bir canlı. Son 70-75 yıllık süreç içinde IUCN tarafından hazırlanan raporlarda nüfusunun yarıya yakınının tükendiği tespit edilmiş ve şu an için dünyada 130 bin ile 200 bin birey arasında, yani yuvarlak 150-200 bin kadar balina köpek balığı kalmış.
Biz de şimdi nesli tehlike altındaki bu eşsiz canlıyı görebilmek ve sizlere gösterebilmek için Ankara'dan yola çıkıyoruz. İlk etapta Ankara'dan Doha'ya bir aktarma uçuşumuz olacak. Ardından Doha'dan Bali'ye. Bali'dense balina köpek balıklarının doğal yaşam alanı olan Sumbawa'ya geçeceğiz.
Dünyanın en büyük balıklarına giden bu yolculukta şu anda Moyo Adası'ndayız ve Moyo Adası doğal güzellikleriyle ve yaban hayatıyla gerçekten bizi büyüleyen bir lokasyon haline geldi. Ama günün sonunda bu doğal güzelliklere, yaban hayatın bu canlılığına tanık olarak ilerlediğimiz rotanın sonunda dünyanın en büyük balıklarına, yani balina köpek balıklarına ulaşacağız. Ve onlarla yan yana, göz göze, yüz yüze dalmak için sabırsızlanıyorum. Evet, şu anda okyanusun tam üstündeyim ve önümde, arkamda, sağımda, solumda, belki de tam altımda köpek balıkları var. Ve işte onların yanı başına dalmak için bir maceraya atıldık. Bu maceranın sonunda onlarla yan yana kalmayı umut ediyorum. Bu bölgede sadece balina köpek balıkları yok. Aynı zamanda diğer köpek balığı türleri de var. Yırtıcılar. Her biriyle ayrı ayrı karşılaşmayı çok istiyorum. Bunların yanı sıra mantalar da bize eşlik edecek. Nerede? Nerede? Çok yakınında. Dibimizdeler. Abi ben bunların yanına dalarım. Gel, atla atla. Az önce yunusları görünce dayanamadım. Tekneden atladım. Ve onlara yetişebileceğimi düşündüm ki tabii ki de böyle bir şey mümkün değil. Ve mümkün olmadı.
Neyse, denemeye değerdi.
Denemeye değer. Ama biz yine pes etmedik. Şu anda yunusların yanı başındayız. Ve onları çok güzel bir şekilde görüntülüyoruz. Evet, balina köpek balıklarının peşindeyiz. Evet, bu okyanustaki her çeşit hayvanı, özellikle büyükleri görüntüleyip sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz ama yunusları görünce de gerçekten dayanamadım ve onları daha da yakından görüntüleyeceğiz. Burası Sumbawa. Endonezya takım adalarının kalbinde balina köpek balıkları başta olmak üzere birçok köpek balığı türüne ev sahipliği yapan açık okyanus suları. Bu coğrafyada insanların hayatı denizle iç içe. Geçim kaynakları ise iki temel çizgide şekilleniyor. Balıkçılık ve turizm. Ancak burada denize açılanlar iki ayrı dünyaya ait. Bir tarafta balıkçılar, diğer tarafta turizmciler. İki grubun da yolu aynı noktada kesişiyor. Balık avcılığı. Ama bakış açıları tamamen farklı. Balıkçılar köpek balıklarını sevmiyor. Turizmciler ise onları özellikle istiyor.
Çünkü köpek balıkları çoğu zaman yanlışlıkla kendileri de ağa giriyor. Turizmciler için bu bir sorun değil. Zaten yakaladıkları küçük balıkları köpek balıklarına veriyorlar. Çünkü burada basit bir denklem var. Ne kadar köpek balığı o kadar turist. Ama balıkçılar için durum bambaşka. Onlar balığı satmak için avlıyor. Bir köpek balığı ağa girdiğinde çoğu zaman ağı kesmek zorunda kalıyorlar. Bu da ciddi bir maddi kayıp demek. Ve işte tam bu noktada köpek balıkları bir daha gelmesin diye bazı balıkçılar yakalanan köpek balıklarının burunlarını kesiyor.
Ampulla Lorenzi denilen bir duyu sistemi var. Bu sinir uçlarına bağlı bir çeşit elektrikle çalışan duyu organı. Yani bizim 5 temel duyu organımıza ilaveten bunlarda 6. bir duyu organından bahsedebiliriz. İsmi ampulla. Özellikle burun başta olmak üzere o kısımda yoğunlaşmış gözün arkasına doğru sudaki çeşitli verileri toplayabiliyor. Balıkçılık birinci derecede geçim kaynağı olan yerlerde bu hayvanlara zarar verdiğini duyuyoruz ve özellikle burun kısımlarını kesiyorlar. Bu tabi yaralı hayvanın ağlara gelirken uzak durmasını yaradan dolayı. Doğrudan balıkçılar o anatomik yapıyor biliyor mu bilmiyorum. Ancak köpek balıklarının en hassas noktalarından biri bu burun kısmı ve bahsettiğim organ tarafından da yoğun bir sinir ağıyla kaplı olarak bulunuyor. Köpek balıklarının en özel yapılarından birisi.
Bu ortama tanık olabilmek için uzun ve ciddi bir hazırlık sürecinden geçtik. Amacımız okyanusun ortasında kurulu balıkçı platformuna güvenli bir şekilde ulaşmak. Bu yolculuk sadece fiziksel bir hazırlık değil. Bir gün öncesinden hem zihinsel olarak hem de kullandığımız ekipman açısından kendimizi en kötü senaryoya göre hazırlıyoruz. Olası bir dalış ihtimaline karşı bu serüvende bize 23 yıllık dalış tecrübesine sahip Ahmet Yay eşlik ediyor. Kendisi dünyanın farklı coğrafyalarında birçok yırtıcı balık türüyle birebir dalış deneyimi yaşamış bir profesyonel. Çünkü suyun altı sanıldığından çok daha uçsuz ve bucaksız. Ve burada yapılan en küçük hata telafisi olmayan sonuçlara yol açabilir. Evet, bugün çok özel bir çalışma yapacağız. Endonezya'da bir adanın ortasında okyanusun derinliklerine gidiyoruz. Ve bu okyanusun derinliklerinde bu adadaki insanların geçim kaynağı olan balıkçılığa tanık olacağız. Hazır mısınız? Ben hazırım. O zaman gidelim.
Hello, my name Rio.
Merhaba, benim adım Rio.
I'm working here with the fisherman.
Burada balıkçılarla çalışıyorum.
So here in Labuan Jambu is the biggest fisherman in the island in Sumbawa.
Labuan Jambu, Sumbawa adasındaki büyük balıkçı köyüdür.
So all people here, almost every man here, they have a job to the sea.
Burada neredeyse her erkek denizde çalışır. Burada platform var.
So we have the platform.
Adına Bagang diyoruz. Bagang, platformun yerel adıdır.
We call here the name Bagang. Bagang is original name in the platform.
Platformda Salahı Körfezi'ndeki büyük balıkları tuzağa düşürüyorlar.
And then when they stop in the platform, they do all night 4, 5 with the fish, with the light.
Öğleden sonra köyden ayrılıp platforma giderler.
So all fish coming and resting to the platform.
Platformda durduklarında tüm gece ışıkla balık avlarlar.
So in the under platform, there have like a net.
Tüm balıklar platforma gelir.
So net bring up to bring fish. So what happened again?
Platformun altında ağlar vardır.
Whale shark in the area follow the net swim up.
Ağlar balıkları yakalamak için yukarı çekilir.
And do this every morning.
Peki sonra ne olur? Balina köpek balıkları bölgede ağları takip eder.
Platform see the many fish and also for whale shark.
Her sabah platformda çok balık ve balina köpek balığı görürler.
İşte bu görmüş olduğunuz platform buradaki balıkçıların sık sık uğradığı, her gün geldiği ve balıklarla avlandığı platform. Şu an her yerden her an bir balina köpek balığı ya da yırtıcı bir balık denk gelebilir. Köpek balıkları denk gelebilir, mantalar denk gelebilir, yunuslar denk gelebilir. Her şey sürpriz. Gözümü dört açtım ve platformun çevresine bakıyorum. Zaten onların da bize söylediği şey şu. Bu platformun hemen her yerinden herhangi bir yırtıcı çıkabilir. Oo, altımdan geçiyor. Altımdan. Devasa büyük bak. Mükemmel. Abi devasa. Ne dedim, ne oldu? Çok büyük. Ben ne anlatıyorum? Karşıma ne çıktı? Devasa büyüklükte bir balina köpek balığı. Tekneden büyük. Tekneden büyük. Bu platform köpek balıklarına zarar vermeyen balıkçılara ait. Amaçları yalnızca ağlara takılan büyük balıklarla karınlarını doyurmak. Küçük balıkları ise bilinçli olarak köpek balıklarına bırakmak. Bu denge sayesinde köpek balıkları bölgeye alışıyor. Bölgede zamanla doğa temelli turizmin bir parçası haline geliyor. Yani burada yapılan avcılık doğrudan değil ama dolaylı yoldan bir koruma sağlıyor. Şimdi bu işleyişe yakından tanık olacağız. Balıkçılarla birlikte ağları toplayacak, onlarla omuz omuza verip balıkları ayıracağız. Ve tüm bu süreç boyunca köpek balıklarıyla çok yakın temas yaşamamız oldukça muhtemel. Şu an o kadar heyecanlıyım ki yani tarif edemem. Bildiğiniz oturduk. Buraya yırtıcıların gelmesini bekliyoruz ve geliyorlar da gerçekten. Yani okyanusun ortasındayız. Burası öyle rastgele bir yer değil. Burası köpek balıklarının, mantaların, yunusların okyanustaki marketi gibi. Yani buraya uğruyorlar, karınlarını doyurup buradan ayrılıyorlar. Şu an tam olarak öyle bir ortamın içerisindeyiz ve biz de o markette oturduk, köpek balıklarını bekliyoruz. Bulacağız onları. Platformun içerisinde bulunan ağ, balina köpek balığı yakalandı.
Whale shark going up, the net right here. So it's like fighting.
Ve bu balina köpek balığını kurtarmamız gerekiyor. Çünkü amacımız bu hayvanları yakalamak değil ve bu hayvanlar bu okyanusun en değerli canlılarından bir tanesi. Ben de veteriner hekim olarak buradaki ekibe yardımcı olarak bu yakalanan balina köpek balığını dışarıya bırakacağım.
Why whale shark inside to the net?
Neden balina köpek balığı ağın içinde?
Because here he have a food.
Çünkü burada yiyecek var.
He try to hunting the small fish in the inside.
İçerideki küçük balıkları avlamaya çalışıyorlar.
So we can look what the process in the platform and some problem with the fishermen here.
Platformdaki süreci ve balıkçıların yaşadığı sorunları görebiliriz.
When the whale shark inside to the net, the fishermen must cut the net.
Balina köpek balığı ağa girdiğinde balıkçı ağ kesmek zorunda.
They not kill for the whale shark. Just cut the net for release the whale shark.
Balina köpek balığını öldürmüyorlar.
You know. So we can look in few minutes, we can see the process here.
Sadece serbest bırakmak için ağ kesiyorlar. Anlıyor musun?
Yaklaşık bir 10 dakika sonra buradaki bütün ağları toplamaya başlayacaklar. Şu an ağı topluyorlar. Topladıkları ağın içerisinde 3 tane whale shark var. Yani balina köpek balığı. Gel.
İnanılmaz olaylar oluyor burada gerçekten. Şu yakalanan balığa da bakar mısınız? Bak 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 bak. Tuna balığı yakalandı az önce. Devasa büyük. Tabii. <laughs> Deveden büyük fil var. Balina köpek balığı bunun belki 1000 katı büyüklüğünde.
Yapabilirsin, kesebilirsin. Can he now? Yap, yap, yap. Onunla yap. Yap. Kafaya dikkat.
Okey.
Kafasına dikkat et.
Okey. Oo bak geldi geldi. Devasa. Diğeri geldi buraya.
Oh,
Excuse me.
Tonlarca küçük balık yakaladılar. İşte bu küçük balıkları da Whale Shark'a tekrar bırakıyorlar arkadaşlar. Of şuna bak. Binlerce binlerce. Bak başka büyük balık daha var içinde. Abi inanılmaz değişik balıklar var. Balık. Bu ne ya?
Bak, balığı yukarı çektiğimiz an oluyor bu.
because they compress. Yeah, they compress but the popular here.
Birkaç saniye önce derinlerde ağır basınç altındaydı. Olta hızla yukarı alınca böyle oldu. O şişkinlik aslında yara değil. Kaçacak yer bulamayan basınç dudaklarının arasından dışarı itiyor kendini.
No price market here.
Balina köpek balığını çek. Geldi yine geldi.
Hayda, bekas apa itu? Sabit sama.
Balina köpek balığı da yakalanan balıkları yutuyor şu an.
When they inside the net, people cut,
Aa,
because angry. It's real here.
devasa büyük be. Of bu başka. Bu whale shark farklı. Neler yaşıyorum neler ya. Ben böyle bir şey görmedim. Neler yaşıyorum. Devasa büyük bu ya. Şunun büyüklüğü bak. Oo ikinci geldi. İkinci geldi bak çek.
Hayatımda daha önce böyle bir şey asla yaşamadım. Şu an her yanımı balina köpek balıkları sardı. Teknenin her bir ucunda balina köpek balığı var. Ve süzgeçleriyle adeta okyanusun sularını dövüyorlar. Ve bunlara şahit oluyorum. Kimisi devasa büyük, kimisi orta boylu. İnanılmaz büyük. Böyle bir şey yok. Her yerdeler. Ve biri oğlum 10-15 tane ha. Yani 1-2 tane değil. İnanılmaz fazla sayıda şu anda whale shark var. Balina köpek balığı var. Ve ben daha önce böyle bir şey görmedim. Onlardan bir tanesini de kurtarmaya sebep olduk. Gerçekten benim için büyük bir mutluluk. Ağa yakalanmıştı ve o ağı keserek balina köpek balığının özgürlüğe süzgecini vurduğunu hep beraber gördük. Mükemmel bir duygu. Bak tam olarak ağzının içine döküyorum bak. Afiyet olsun. <laughs> Şimdi onları besliyoruz. Biraz sonra da onların yanına ineceğiz. Aklımızı yitirmedik. Çok istiyoruz. Bu eşsiz balıklardan bir tanesini kurtarmaya sebep olduktan sonra onları doya doya görüntülemeye çalıştık. Çevremizde onlarca köpek balığı vardı. Daha iyi görüntü almak için çıktığım teknenin çatısında ufak bir kaza geçirdim. Ah! Ah! Oh! Yapacak bir şey yok ya.
Sıyırmış deriyi.
<laughs> Gülü seven dikenine katlanır mı? Ne denir? <laughs> Okyanusun ortasındaydık. Ne olur ne olmaz diye yanıma aldığım ilk yardım çantası tam da bu noktada işe yaradı. Ay. Gerekli müdahaleleri yaptıktan sonra canım yansa da beni o suya girmekten alıkoyacak tek bir şey yok. Ufak sıyrıklarla atlattık. Çok önemli değil. Bu hayvanları görebilmek, onlardan bir tanesini kurtarabilmek çok önemliydi. Bu çalışmaların yanında bizim 3-5 sıyrığımızın hiçbir önemi yok gerçekten. Ve öyle de oldu. Kısa bir süre sonra kendimi köpek balıklarının olduğu suyun içinde buldum. Şu anda balıkçıların platformunun tam altında <laughs> suya daldık ve balina köpek balıklarıyla yan yana yüzüyoruz. Biraz sonra onun yanına dalacağım ve dünyanın en büyük balığı olan balina köpek balığıyla beraber sizleri baş başa bırakacağım. Gerçekten dünyanın en büyük balıklarıyla yan yana olmak heyecan verici.
Balina köpek balığı daha çok ekvator çizgisi üzerinde ve yengeç oğlak dönenceler arasında kabaca 30-35 derece enlemlerde dağılım gösteren bir canlı. Su sıcaklığı 20 derecenin üzerinde olmasını gerekiyor bu hayvan için. Akdeniz buna göre o enlemlerin hafif daha dışında çıkıyor. Ancak 2022 Ekim'inde Hatay ilimizin Samandağ açıklarında gözlenen bir bireyle ilk defa Akdeniz'in genelinde ve Türkiye sularında balina köpek balığı da envanterimize girmiş oldu.
Bu hayvanla karşılaştığımda o kadar mutlu oldum ki gerçekten dünyanın en büyük balığıyla yan yana olmak, göz göze olmak benim için apayrı bir duyguydu. Bu yıl kar leoparıyla, komodo ejderiyle, dağ goriliyle karşı karşıya geldim ve onları görüntüledim. Ama suyun altında da bu balina köpek balığıyla yan yana olabilmek bana apayrı bir deneyim yaşattı. O yüzden kendimi çok mutlu ve ayrıcalıklı hissediyorum. İlk onun yanına daldığımda hayatımda bu kadar büyük bir balık daha önce görmemiştim ve yani ne yapacağımı bilemedim. Yani daha önce de böyle bir şey görmedim. Yanına yaklaşsam acaba bir zarar verir mi vermez mi? Hayvan hakkında bilgiye sahibim ama ilk kez onunla yan yana geliyorum. İlk kez onunla karşılaşıyorum. O yüzden o ilk daldığım andaki heyecanı asla unutmayacağım.
Ülkemiz sularında 880'den fazla ülkemiz genelinde yabancı hayvan türü artık geldi yerleşti. Yeşil papağanlardan tutun su maymunu denilen farelere ve en sonunda işte bu balina köpek balığına kadar. Bunların bir kısmı zararlı, istilacı dediğimiz gruptanken balina köpek balığı şimdilik bir zarar yok. Zaten bir birey görülmüş durumda.
Dünyada birçok köpek balığı saldırısı verileri var. Birçok gazete haberi var ve bunları okursanız zaten böyle bir deneyim yaşamanızın imkanı yok. Tüm bu saldırı haberleri gazete haberlerinin altında emin olun mutlaka bir insan faktörü etkili. İnsanların bilinçsizce hareketleri bu hayvanın saldırısına sebep olabiliyor. Türkiye'de de bu hayvanla karşılaşsam denizde yine suya atlayıp yanına dalar mıydım? Tabii ki de dalardım. Çünkü bu kayıtlar çok önemli. Hele Türkiye'de elde edilen kayıtlar çok çok daha değerli. Dolayısıyla ilerleyen zamanlarda tüm dünyada yaptığımız araştırmaların yanı sıra Türkiye'de de nesli tehlike altında ve yok olmaya yön tutmuş veya yok oldu sanılan türleri araştırıp sizlere yansıtmaya devam edeceğiz.